iki bin on birde Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına özel hedefler belirlenmişti. Buna göre, iki bin yirmi üçte ihracat beş yüz milyar dolar olacaktı. Açıkçası gidişat hiç de kötü değildi. Derken, ekonomide rüzgar bir anda tersine döndü. Siyasi istikrara rağmen, ekonomi raydan çıktı. Yıllar hızla geçti. iki bin yirmi üçe geldiğimizde, ihracat, iki bin yirmi ikinin biraz üzerinde bir performansla iki yüz elli beş virgül sekiz milyar dolar oldu. on iki yıl önce konulan hedefin yarısından az fazla bir rakama ancak ulaşabildik. Yıldız yıldız yıldız. Peki geçen yıl dış satım neden neredeyse yerinde saydı? TİM Başkanı Mustafa Gültepe'ye göre gerekçeler, küresel daralma, deprem felaketi, yüksek maliyetler ve bölgesel savaşlar. Yıldız yıldız yıldız. Bursa'nın dış pazarlardaki performansına gelecek olursak. TİM verilerine göre, Bursa'nın iki bin yirmi üç yılı ihracatı yüzde sıfır virgül dört artışla on altı virgül iki milyar dolar oldu. Patinajla iki bin yirmi ikideki rakamın biraz üzerine çıkılabildi. Şehrin adı ile özdeşleşen sektörlerden tekstil ekside. Hazır giyimde düşüş yüzde sekiz virgül iki. Borusan'ın, Gemlik tesisine ilişkin taşınma kararı ile sarsılan çelik sektöründe kayıp yüzde yirmi dört virgül yediye ulaşmış durumda. Çimentoda da yüzde yirmi iki virgül dört gerileme dikkat çekiyor. Bu alandaki yorumumda temkini elden bırakmak istemiyorum. Çünkü depremin ardından başlayan inşaatlar nedeniyle çimento üretiminde iç piyasaya ağırlık verilmiş olabilir. Meyve sebze mamullerinde ise yüzde beş gerileme söz konusu. Lokomotif sektör otomotivde bile artış hızı yüzde yedi virgül altıda kalıyor. Kentin on altı virgül iki milyar dolarlık dış satımının yedi virgül iki milyar dolarını tek başına gerçekleştiren sektörün hızı, eski günleri mumla aratıyor. Yıldız yıldız yıldız. Özetle, ihracat tarihin en yüksek seviyesinde. Ama, iki bin on bir yılında konulan iki bin yirmi üç yılı hedeflerinin çok çok uzağında. on yıldır yüz altmış milyar dolarla iki yüz elli beş milyar dolar bandında sıkışmış durumda. Bunun en önemli nedeni de, katma değerli ürün üretiminde hedeflenen seviyeye bir türlü gelinememiş olması. İhracat kilogram değerimiz ortada. Büyük hedeflere yelken açmak için, yükte hafif pahada ağır ürün şart.